Hadi be, bu üzer ama.
Hatun'a gece kahvesi yaptık. Papağan Ziya'nın su kapları. Hatun sana gece kahvesi yaptım.
Teşekkür ediyorum. Hoppa.
Seç bakalım.
Büyük var mı?
Büyük ne?
İçinde büyük bir hediye var mı?
Bakacağız.
Şunu açayım. Seçiyoruz.
Seç bakalım.
O piti piti. Hep sağdan gidiyorum. Bu sefer soldan gidelim. <laughs> Bakıyorum hani bir yerden de böyle bir yüzde bir ifade var mı? Evet. Çanta çıktı. Ne kaybettik?
Bak bakalım ne kaybettin.
Hadi be, bu üzer ama. İyi, öyle olsun bakalım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ama bu sefer. Hani biz ikincisinde gidip beraber alıyoruz ya.
Hı,
Çantayı sen al gel. Senin zevkine bırakıyorum.
iyi bakalım.
İyi bakalım. Tamam. Hadi yarın al o zaman.
Evet.